Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Urla Kekliktepe'deki satılık villalara ve fiyatlarına bu videoda beraber bakacağız. Siz de bu tarz videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz abone olabilir, videolarımızı beğenebilir, bizlere destek olabilirsiniz. Urla Kekliktepe'de birçok birbirinden güzel, kaliteli lüks villa bulabiliyorsunuz. Villalarımızın görsellerini ve fiyatlarını ekranda görebiliyorsunuz. 14 milyona da bulabilirsiniz. 2 milyon TL'de, 6 milyon TL'de, yani fiyat aralığı oldukça geniş. Siz de detaylı bilgi için Kekliktepe'deki emlak ofisleriyle iletişime geçin ve kendinize uygun lüks villayı bulun. Genelde fiyatlar 2 milyon liradan başlıyor. Lükslüğüne göre yukarılara doğru gidiyor. Ekranda da fiyatlarımızı ve görsellerimizi görmektesiniz. Bu videomuzda Urla Kekliktepe'deki satılık villalara ve fiyatlarına birlikte baktık. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.